Cep metal dedektörünün baştan sona yapım videosunu hazırlıyorum. Bu hazırlanmış bir kit. Yani bu videonun sonunda bu kit, e, bu hale geldi. İşte burada gördüğünüz gibi bir entegremiz daha var. Bu entegrenin de ne işe yarayacağı, ikinci entegrenin de ne işe yarayacağını e, videonun içinde zaten göreceksiniz. Benden bu e, kiti isteyen çok arkadaş var. Yani elimden geldiği kadar e, bana mail atan arkadaşlara e, bu kiti e, göndermeyi düşünüyorum. Ya da entegreleri göndermeyi düşünüyorum. Önemli olan arkadaşlar burada en önemli şey başlık. Zaten videonun içinde de size bunun sebebini anlatacağım. E, bu iki entegrenin de ayrı ayrı başlığı var. Ama bu iki, birinci entegrenin başlığını e, size göndermeyeceğim. Onu kendiniz yapacaksınız. Ama bu kitin en önemli parçası bu gördüğünüz e, başlıktır. Zaten şöyle görürseniz bu ebatla aynı sırımdır. Yani cep metal dedektörü e, çok iyi tepkiler aldı. Ben de e, benden çok talep oldu bunun yapımıyla alakalı. Ben de baştan aşağı yapım aşamasını sizinle paylaşacağım. E, bana mail atan arkadaşlara işte bu şekilde kit halini göndermeyi düşünüyorum. Hiç ticari düşünmemiştim ama ya aşırı derecede talep var. E, yani ben de elimden geldiği kadar bu işi de e, yani bu devreyi yapamayacak arkadaşlara ya da yazılımı atamayacak arkadaşlara ya entegreleri ya da bu şekilde e, göndermeyi düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi Android cihazımız. Herkes merak ediyordur. Bunun çok değişik e, su altı videolarını hazırladım. Yani bunu da bunun da ayrı bir serisini çekeceğim. Yani bu metal dedektörümüz de öyle tamamen kapalı bir kutu oldu arkadaşlar. Açma kapama anahtarımız manyetik oldu. Çünkü dokunmatik yapmıştım. Suyun içine girerken çıkarken sorun yarattı. Ben de manyetik yaptım.
Yani bununla alakalı da bir serim var. Takip ederseniz. Beni takip ederseniz size bu dedektörlerle alakalı yeni bir seri hazırlayacağım. İşte nasıl bir dedektör almalısınız? Ne gibi ortamda çalışacaksanız sizin dedektör ihtiyacınızı hangi dedektör karşılar? Yani derin arama, tek para arama, su altı. Yani sizin kullanabileceğiniz metal dedektörlerle alakalı ben bir seri de hazırlayacağım. Yani bu yapım aşamalarıyla alakalı hep bir videolarım olacak. Yani stabilliğini görmek için. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu kadar. Bir T L koyalım. Yani başlığın önemi bu arkadaşlar. Siz bu başlığı düzgün yapamazsanız yani siz bu başlığı düzgün yapamazsanız bu metal dedektörü yani stabilliği buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Artık cep metal dedektörünün yapım aşamasına geçiyoruz. Size şimdi okuyacağım malzeme listesini bir elektronikçiden temin ediyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra yapım aşamasına hep birlikte başlıyoruz. Şimdi gibi cep metal dedektörümüzün malzeme listesi. Burada bir videoyu durdurun. Bu malzemeleri bir tedarik edin. Yani evinizde varsa malzemeleriniz, işte ben çıkma anahtarı vardı, ledler vardı. Yani bunları çoğunu çıkma malzemelerimden kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz varsa evinizde. Cep metal dedektörümüz de burada arkadaşlar. İki ay önce, yani bir buçuk ay önce falan kapatmıştım cep metal dedektörümüzü. Şöyle bir reset atayım. Hala çalışıyor. Yani içindeki batarya hala sağlam bir şekilde duruyor arkadaşlar.
Ve çay tabağımızı iyi metal olarak da algıladı. Yani bu metal dedektörü gerçekten çok beğeni topladı. Yani siz bunu sizler de yapın istedim. İşte altta sizinle paylaşacağım linkten bu lay dosyalarınızı çıkarıyorsunuz. Yani biliyorsunuz lazer yazıcıdan çıkaracaksınız. İşte, e, plakete basacağız hep birlikte. İlk önce siz bu malzemeleri bir toparlayın. Bu entegreye yazılım gerekiyor arkadaşlar. Yani siz bu malzemeyi toplasanız da işte karta dizseniz de e, bu entegreye yazılım atmadan bu kart çalışmaz. İşte bunu yazılım atmak için bir kite ihtiyacınız olacak. Bu kitin fiyatı e, yüz elli iki yüz lira civarı. Ama sadece bunun için bir kit almanızı size tavsiye etmem. Çevrenizde varsa bu entegreyi yazabilecek bir arkadaş, ona yazdırırsanız daha iyi olur. Çünkü kiti alıp bunu yazamama gibi e, sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Ama yazamayan arkadaşlara entegreyi, yani entegre yazılım atmasını bilmeyen arkadaşlara da e, şunu tavsiye ediyorum. Biz, bana mail atarsanız sadece entegreye yazılım atıp size bu entegreleri gönderebilirim. Kitimizi bu şekilde zımparaladık. E, şimdi lay dosyamızı ütüyle basacağız. Yani bantlamaya falan gerek yok. Şu şekilde, yani plaketimizin en az şekilde kullanacağımız şekilde ütümüz hazır. Ütümüzü bastırıyoruz ilk önce şu şekilde bir taraftan. Sonra da tutmaya gerek yok. Yani biraz ütümüzde su kalmış ama önemli değil. Baskı devremizi çıkardık. Küçük parçaya da böldüm. Evde peridolüm çok azmış. O yüzden tek bir tanesini çıkaracağım arkadaşlar. İlk önce çok az bir peridol döküyoruz arkadaşlar. Yani kapağın dolusu kadar tahmini. Şöyle tuz ruhum var. Çok az da tuz ruhu döküyoruz arkadaşlar. Tabii bunu dışarıda yapıyorsunuz. Ben videoyu evde çektiğim için bu şekilde yapıyorum.
Çok az da su ilave ediyoruz. Su da çok olmayacak. Aşağı yukarı hepsi birebir aynı olacak. Sonra baskı devremizi, plaketimizi, baskı devremizin yıkamasını da yaptık. Bu üst kısmı zımparalayacağız. İşte kenarlarımızı düzelteceğiz. Artık matkapla delmek aşamasına geldik. Cep devremizin temizliğini, zımparasını da yaptık. Artık malzemeleri dizmek için baskı devremiz hazır. Aşağıdaki linkten de lay dosyasını indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani plaketimiz hazır artık. Metal dedektörümüzün plaketi. Yani yolları lehimle siz de böyle sağlamlaştırırsanız daha verim alırsınız. İlk önce entegremizin boş ayağını gördüğünüz gibi bende dörtlü yoktu, sekizliden kestim. Yani siz dörtlüsünü alırsınız. Bakın arkadaşlar. Yani herkes yapsın diye buradaki boşluğa ayaklarımızı oturtuyoruz. Ee, dikkat etmeniz gereken entegrenin ayaklarının geldiği şeyleri lehimlerin üstüne kıvırırsanız daha sağlıklı olmuş olur. Yani ben şimdi bu ayakları lehimlerken çekmeyeceğim. Şimdi ben bunları lehimleyeyim. Ondan sonra parçaları tek tek dizmeye başlayalım arkadaşlar. yüz on, on K, on K arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi transistörün hemen alt tarafına yine bir atlama teli atıyoruz arkadaşlar. Yani onu lehimleyeceğiz. Yani bana soracak olursanız işte bu metal dedektörlerini ben yapımını rahmetli annem öldükten sonra, işte annem rahmetli oldu. Babam benim dedektörleri, böyle metal dedektörlerini sever. İşte ben de elektronikten biraz anladığım için işte beraber otururken işte yapar mısın, yapamaz mısın derken öyle başladım. Yani ben seviyorum arkadaşlar. Yani elektronikle uğraşmayı seviyorum. Yaptığım şeylerin kullanışlı olmasını seviyorum.
Hemen transistörümüzün yanına arkadaşlar kırk yedi N F likten kısma on K direnç. Kondansatörümüzün on beş P F'nin hemen üstüne iki yüz yirmi K on U F kondansatörümüzü eksi kısmı, eksi kısmını aşağıya gelecek şekilde buraya bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, B C beş yüz kırk yedi transistörümüzü yine bu şekilde düz tarafı içe bakacak şekilde lehimliyoruz. Yani işimiz bitmek üzere. Yani aslında ana bütün malzemeleri dizdik. En son A M S on bir on yedi voltaj sabitleyicimiz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde buraya montajını yapacağız. Yani lehimleyeceğiz arkadaşlar şu şekilde. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ben lehimini yaptım. Yani hava tabancasına falan da gerek yok. Hemen buralardan lehimliyoruz. Bu şekilde. Artık yani ana ma-, ana, e, malzemelerimizin tamamını dizdik. İşte buraya ledler için kablolar bağlayacağım. Ses çıkışımız, başlık çıkışımız arkadaşlar. Yani şurada iki tane ledimiz var. Buradan ses çıkışımız, bu reset düğmemiz ve de elektrik girişimiz arkadaşlar. Şu iki kısım. Bu iki kısım başlık çıkışımız. İşte şurada iki tane boşluğumuz var. Bunlar reset için. Şu iki tanesi de ledlere gidecek. Şu da ses. Aslında normalde ben bunların üstüne bağlamam lazım. Niye bağlamıyorum? Bunları kabloyla dışarı alacağız arkadaşlar. Yani hepsini dışarı alacağım. Tabi istediğimiz bir kutuya montaj edebilmemiz için. Yani üstüne bağlarsak kutunun içinde kalır. Entegremizi programlayıp, e, devremizi çalıştıracağız. Yani buradaki eksiklikler, şu an eksiğimiz kalmadı. Ben şimdi ledleri de bağlayacağım arkadaşlar. İşte buzerimizi bağlayacağım. Switch butonumuzu bağlayacağım. İşte ondan sonra ledlerimizi verip başlığı bağlayıp testlerimize başlayacağız.
Evet arkadaşlar, işte videomuzun burada bu kısımlık bölümünün sonuna geldik. Yani ikinci bölümümüzde e, zaten ikinci bölümümüzde başlık sarımı, e, bu dedektörle alakalı e, ince detayları size ikinci videoda anlatacağım. İkinci videomuzda bir hafta sonra e, YouTube'a yükleyeceğim. Yani işte söylediğim gibi bu seri devam edecek arkadaşlar. Benim kanalımda sadece define, e, metal dedektörleri, e, metal dedektörlerin özellikleri, işte size tavsiye edebileceğim derin arama, e, tek para arama, yani dedektörlerin çalışma prensipleri olacak. Yani kanalımda başka hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Yani bu kanal e, sadece dedektör severlere, define severlere e, bir seri. E, yeni yeni dedektör devreleri topluyorum. E, yani bu Android metal dedektörü gibi. Yani bu Android metal dedektöründe çok e, güzel bir serisini çekiyorum. Su altı, işte toprak üstü. Gerçekten benim beklentimin üstünde bir metal dedektör oldu arkadaşlar. Ee, yani ikinci seride görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.